Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir içeriklerle sizlerleyiz. Bugün tahmin ediyorum çok ucuza bilgisayar topladık. Şimdi sizlerle fiyatlandırma yapacağım. Arkadaşlar önceden ben topladım. Şu an geri bozmanın hiçbir anlamı yok. Her parçayı detaylı çekmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Şimdi sizlerle gel buraya çek bir tek. Kardeşim bu arada kameramanlık yapıyor. Tek, şöyle o öyle çek. İşlemciye ne kadar para verdim? 50 TL. Anakartı ne kadar verdim? 35. Ekran kartına da 35 TL verdik. RAM'imize 20 TL verdik. Bazı parçalar kendimin ama önceden aldığım fiyatları söylüyorum arkadaşlar. Hard diske 30 TL verdik. Power'a da 30 verdik. Toplamda ne kadar para yapıyor? 70, 120, 140, 140, tam tamına 200 TL arkadaşlar. 200 TL'ye bilgisayar topladım. Dış kasasını zaten saymıyorum. Dış kası 5-10 lira bir şeydir. Onu saymaya gerek yok. Tam tamına 200 TL'ye bilgisayar topladım. 10 numara oyunlar. Şöyle diyeyim, GTA'yı kaldırıyor. GTA'yı çok güzel oynuyorsunuz. San Andreas'tan bahsediyorum. <laughs> LFS, ETS, o tür oyunları kaldırıyor. Zaten şu anlık evimizde internet yok. O yüzden böyle can sıkılmaması için zaten karantina günlerinde güzel gidiyor. Zaten yazın nasip olursa sağlam bir bilgisayar, oyuncu bilgisayar toplayacağım için yaza kadar götürecek beni. Yazdan sonra da kardeşimin olacak. Gel buraya. İşlemci soğutucusunu saymadım arkadaşlar. Neden diye sorabilirsiniz. Arkadaşım Tuncay verdi zaten. O yüzden gerek duymadım. Bunun da fiyatı ne kadardır? 20 lira falandır. Zaten bu anakarta uymuyor. Anakartla beraber gelen zaten bozukmuş. Ona uymuyor. Oyun performansının nasıl olur filan diye şey yaparsanız, isterseniz videosunu çekebiliriz. Güzel bir videosunu çekebiliriz. Parçaları tanıtmaya şu an ekranın sağ tarafında veya sol tarafında nasip olursa koyarım. Ve gel şöyle tekrar çek istersen. Parçalar bunlar. Fiyatları da yazıyor.
Siz de dilerseniz böyle uyguna bilgisayar toplayabilirsiniz. Dilerseniz de video güzel izlenir, güzel like alırsa ben bu serinin devamını devam ettireceğim, yani seriye devam edeceğiz. Monitörle bana ne kadara geldi onu söyleyeyim şu an. Monitörle 250 TL'ye paraya geldi. Monitörü göstermeye gerek yok, 50 liraya aldım. Monitörle 250 lira para verdim. Yani cebimden çıkan para bu. Monitörsüz sadece kasa 200 TL. 10 numara, bence 10 numara. Siz de toplayabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenip güzel izlenme olursa bu seriye devam edeceğim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.